Hafızanı güçlendirmek, sınavlarda daha başarılı olmak, migren ataklarınızı azaltmak ve hatta saç dökülmesini durdurmak ister misiniz? İşte mucizevi bir bitki, biberiye. Eskiler ona hatırlatma bitkisi derdi. Peki neden? Hadi şimdi öğrenelim. Sizlere tamamen kafa bölgesine adapte olmuş, hafızanızı kuvvetlendirecek, beyninizi çalıştıracak, hatta saçlarınıza dahi katkısı olacak olan bir bitki tanıtıyorum. Mucizenin adı biberiye bitkisi. Diğer bir adıyla hatırlatma bitkisi. Bu bitkinin gerek çayı gerekse yağı hafızanızı kuvvetlendirmek için muazzam bir şifa kaynağıdır. Özellikle yağını günlük hayatınızda yakanıza üç beş damla damlatarak sizlere bilgileri hatırlamak için kolaylık sağlayacak, daha çabuk hatırlamanızda yardımcı olacaktır. İsterseniz biberiyenin çayını demleyerek de etkisini artırabilirsiniz. Sınavı olanlar sınava çalışma esnasında yakanıza damlatacağınız üç beş damla biberiye yağıyla hem hafızanızı kuvvetlendirecek hem de sınava girerken damlatacağınız biberiye yağı sayesinde çalıştığınız konuları daha kolay hatırlamanızı sağlayacaktır. Tabii ki takviye biberiye çayı da demlenecektir. Çocuklarınızın sınavlara hazırlanma döneminde evinizden eksik etmemeniz gereken biberiye bitkisini bol bol demleyip içirebilirsiniz. Aynı zamanda migren atakları için biberiye çayı muhteşem bir üründür. Baş ağrısı olanların hayatına dahil etmesi gereken en önemli bitkidir. Saçlarınızda seyrelme varsa demlediğiniz biberiye suyunu sprey şişesine doldurun ve saçlarınıza uygulayın. Muhteşem derecede gözle görülür halde saçlarınıza katkısı olacağını göreceksiniz. Bizden hatırlatması. Bu tarz bilgi dolu içeriklerden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, hatta aklınıza takılan bir şey varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biberiye yağını kullanın. Şifalı günler.